Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine şu eskilerden bir yelpaze boncuklu tığ oyası modelim var. Onu anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım arkadaşlar. Boncuğumu ipime dizdim. Şöyle bir iki tane zincir çekeceğim. Bir tane boncuk alacağım. Araya iki tane zincir çekeceğim. Bir tane boncuk daha alacağım. Biz su taşı gözlük ipi yapmıştık arkadaşlar, hatırlar mısınız? Kanalımda mevcut. Onun alt oyası üzerinde farklı yapacağız. İki tane boncuğumuzun dibine dolgu yaptık. Şimdi bir boncuk daha alacağız. Bağlayacağız, çevireceğiz. Diğer boncuğumuzun dibine iki tane tığımızın üzerine ip almadan dolgu yapacağız. Şimdi yine boncuğumuzu aldık, bağladık, çevirdik. Bir diğer boncuğumuzun tam dibine iki tane dolgu yaptık. Yine boncuğumuzu aldık, bağladık, çevirdik. Diğer boncuğumuzun dibine iki tane battık. Şimdi yine iki tarafta da dörder tane boncuk yapmış olacağız arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Bu tarafta da 4 tane boncuk, bu tarafta da 4 tane boncuk elde ettik. Şimdi şuna geçtik. Yine iki tane dibine dolgu yaptık. Şimdi şöyle biraz ipimizi uzattık. Şöyle şuradan bir tane ip aldık. Tığımızın üzerine ipimizi aldık. Bir diğer boncuğumuzun yanından ipimizi aldık. Ama her seferinde iplerimizi biraz daha uzun tutacağız. Şöyle arkadaşlar, tığımızın üzerine ipimizi aldık. Son boncuğumuzdan ipimizi şöyle uzattık. Şimdi şurayı tutup hepsini birden bağladık.
Şöyle. Şimdi yine boncuğa devam edeceğiz. Bir tane boncuğumuzu aldık, bağladık, iki zincir. Bir diğer boncuğumuzu aldık, bağladık. Şöyle şunu çevirdik. Şu boncuğumuzun dibine iki tane dolgu yaptık. Şimdi bir tane daha boncuk aldık, bağladık, çevirdik. Diğer boncuğumuzun dibine iki tane dolgu yaptık. Şimdi yine bir boncuk, yine çevirdik. Bir diğer boncuğumuzun dibine iki tane doladık. Çevirdik. Boncuklarımız yine dörder tane olacak. Çevirdik. Şimdi bu tarafında dördüncü boncuğunu aldık. Çevirdik. İki tane doladık. Dörder tane boncuğumuz oldu. Şöyle arkadaşlar biraz uzattık ipimizi. Şöyle dibinden aldık. Şimdi tığımızın üzerine ipimizi aldık. Bir diğer boncuğumuzu da biraz daha uzattık. Tığımızın üzerine ipimizi aldık. Bir diğer boncuğumuzdan biraz daha uzun tutacağız. Yine ipimizi aldık. Sonuncu boncuğumuzdan ipimizi uzattık. Şurayı tutup şöyle bağladık. Şöyle iki tane yapmış oldum. Bir tane daha anlatacağım. Sonra biraz ilerleteceğim. Şimdi arkadaşlar bir tane boncuğumuzu bağladık. İki tane zincir. Bir diğer boncuğumuzu bağladık. Şöyle bu boncuğumuzu şöyle çevirdik. Bir diğer boncuğumuzun dibinden iki tane ipsiz olarak doladık. Bir boncuk aldık. Bağladık, çevirdik. Diğer boncuğumuzun dibine iki tane doladık.
Şimdi yine boncuk aldık. Bir diğer boncuğumuzun dibinden doladık. Yine 4 tane yapacağız. Evet, bu da dördüncü boncuğumuz. Şimdi çevirdik. 2 tane doladık. Şimdi arkadaşlar şuradan aldık. Tığımızın üzerine ipimizi aldık. Şöyle biraz daha uzun tuttuk. Her sefer ipimizin boyunu biraz daha uzun tutuyoruz. Evet. Şimdi şuradan tuttuk. Hepsini birden bağladık. Şöyle arkadaşlar, ben biraz ilerleteceğim. Sonra paylaşacağım. Evet arkadaşlar, oyamı ben biraz ilerlettim. Şimdi yazmaya nasıl dikeriz ya da şöyle beyaz tülbentlere nasıl dikeriz? Üzerinde yapalım. Şimdi şöyle ben 9 tane zincir çekeceğim. Şu tek boncuğumuzun dibine bağlayacağım. Yine bir 9 zincir çekeceğim. Yine şu tek boncuğumuzun dibine bağlayacağız. Yine bir 9 zincir. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Oyamız böyle. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.